Sahiden ne çok gülmüşümdür keskin pençeleri olmadığı için kendilerini iyi zanneden zayıflara. Şimdiye birkaç bin soruyla giriş yaptım. İşte tam karşınızdayım. Ben sizin kendinizden kaçmaya çalıştığınız halim. Yok mu alkış? Kuru kaldı geleceği şimdiye bağlayan durağanlık anım. Sorsana kendine, ben neden varım? Kaybol, sonra anlamsızlığa boğul, çırpınışlar ve yoktan kederler. Hatta ağla biraz, acıya söv, saydır, kendi kontrolünde olmayan zibilyon olaya isyan et, haykır. Sonra geri çekil bir kabuğuna, tutmayan kollarına bakıp olmaz deyip dişlerinle tırmalayarak açtığın pencereden bak şu hayata. Komik gelsin tonla koşuşturma. Biraz nefes al, kalk bir de su iç, hatta aç bir şemreyin, şarkıda ironik ha. To live. Anlamsızlık, amaçsızlık, değersizlikte kaybol. Biraz da kendi kazdığın siperlerde boğul. Daha ironik bir şey fark et sonra. Yaşamak istemediğin hayatın sabahına uyanmak için alarm kur. Bu komikliğe bir kahkaha daha tuttur. Kan, yağmur, kalem, defter, bir avuç insan güruhu, birazcık beher ve birkaç adet siyanat iyonu. Vur, kır, dök, yık ama dışarıdan görsünler sanki Carnival Tour ya da sessiz sakin bir kırmızı tabela. Dur. Evet, evet dur. Dur artık. Gör ve kur ne nasıl olur. Böyle olmamalıydı de ve yorul. Sonra bir kahkaha daha tuttur. Beş dakika önce anlamsız bulduğun, değersiz gördüğün hayata bir mızrak gibi savrul. Ne olabilir ki en fazla de, acılarda kavrul. Sarıl onlara, sayıklama içinden suffer, suffer, suffer. Tek gereken birazcık sabır. Sabır ama bir yere kadar sabır. Sıktı mı canını değersiz bir kul? Ne diye sıkasın canını? Çek sık o piçi vur. Sonra gör Tanrı nasıl olunur. Herkesin tutunduğu şeylerin yaratıcısı artık adın. Herkes bir yere yanaşır. Sen kendi kendine nasıl anlamlar yarattın? Bak gör, yokluktan kurtul.